Ölüm yıl dönümünü anacağız. Bu konuda da tekrar Allah razı olsun diyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız, sevginizi gösterdiğiniz için.
Belki altta görünsün abi.
İnançlı, kararlı, cesur, eylemci taraflarıyla önder, lider olmuş müstesna bir şahsiyet olan Akif İnan, inanç, iddia ve idealleri doğrultusunda anlamlı ve bereketli bir ömür yaşamıştır. Bugün de bu bereketli ömre milyonlarca üyesi kurmuş olduğu Memur-Sen Sendikası'yla sesi ve nefesi olmaya devam etmektedir. Burada bugün bizimle beraber olmanızdan dolayı da ben tekrar hepinizden Allah razı olsun diyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Gerçekten Memur Sen'imizin o dönemde kuruluşu, ona karar verişi, o dönemdeki siyasi, bürokratik dönemleri akıl ettiğim
Hem hemşehrimiz hem de üstadımız olan Mehmet Akif İnan hocamızla o kadar gurur duyuyoruz ki kendisi hiçbir zaman kendi şahsi menfaati için çalışmadı. Kendi şahsi çıkarları için çalışmadı.
Şükürler olsun sendikanın bu duruma gelmesinde de her kademede görev alarak hizmet etme imkanı buldum.
Genç yaşta hayata kaybetti ama çok şükür ki eser darmadağın değil, emek de yüzüstü değil. Onun emeklerinin burada toplandığını görüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
E, Mehmet Akif İnan Üstadımız e, gerçekten Türkiye'de zor dönemde, adamın ve adamlığın kıt olduğu dönemde adam gibi adam olan e, büyüklerimizden e, birisi. E, Cemil Meriç rahmetli der ki bir sözünde, her asırda birkaç kişi e, düşünür, diğerleri onların düşündüklerini düşünür der. E, bu anlamda Mehmet Akif İnan e, abimiz, üstadımız da gerçekten arkasında eser bırakan ve bugün burada işte toplanmamıza da vesile olan büyük işler başarmış e, adamlarımızdan birisi. Bize düşen bundan ibret almak.
E, namı, lakabı da Kudüs şairidir. E, kendisini tekrar rahmetle anıyoruz. Vefa gösterdiğiniz için Allah sizden razı olsun. Vefa gösterenleriniz çok olsun inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Mübarek Cuma günü Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi ibadetlerimizi kabul eyle.